Sayın Başkanım, öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Bugün mazbatanızı yönetiminizle beraber aldınız. Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. dört beş Haziran'da Uşak Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası olarak üyelerimizle çok güzel bir seçim gerçekleştirdik. Yasal süreç olan e, pazartesi, salı günü itiraz süresi olması hasebiyle bugün an itibariyle e, yönetim kuruluna ve denetim disiplin kuruluna seçilen arkadaşlarımızla birlikte mazbatalarımızı aldık. Artık resmi, resmi işlemlerimizi tamamladık. Hayırlısıyla görev dağılımımızı yaparak e, yeni bir aşk, yeni bir heyecanla, yeni bir güvenle tabii ki çalışmalarımıza başlayacağız. Öncelikle bu seçimlerimizin bizim meslektaşlarımıza, odamıza, e, TÜRMOP'a hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Biz Uşak Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Yönetim Kurulu olarak her zaman bütün üyelerimizle birlik, beraberlik içinde çalışmaya devam edeceğiz. Odamız hepimizin, bütün meslektaşlarımızındır. Yönetim kurulları sadece oranın sevk ve idaresinden sorumludur. Odamızın kapısı bütün meslektaşlarımıza sonuna kadar açık olacak. Hizmetlerimizi hep birlikte yürütmeye devam edeceğiz. Ben tekrar hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum. Meslek camiamıza da seçimlerimize gösterdiği yoğun ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Hepsine saygılar, sevgiler sunuyorum.